Galiba bizim yeni bir fikir yapmamız lazım, öyle değil mi? Hadi video başlasın. Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Pocket Edition Türkçe Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu da on ikinci bölüm. Hatırlar mısınız, en son End'e gitmiştik. Yayında da End City'ye gitmiştik. Ama orada öldük. Yayını izleyenler bilir. Eşyalarımı aldım. Yalnız çok kötü hasar yediler. Ondan dolayı mecburen ben netherite kasmaya çalıştım. Hayvanat gibi netherite elde ettim. Bütün nether'ı deşip durdum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Size yemin ediyorum beş altı saattir bunları kasmaya çalıştım. En sonunda bütün her şeyimi yeniledim. Zırhlarımı göstermek istiyorum. Ee, değişiklikler yaptım buna. Bazılarını böyle direkt, e, onarıp büyüyü kaldırdım. Koruma iki var. Full korumaya abandım. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Bu bölümde bilmiyorum acaba gidebilir miyiz ama End City'ye gitmeye çalışacağız. Hadi bakalım o zaman videomuza geçelim. İlk başta yatmam gerekiyor sanırsam. Bu arada Shader Pack kullanıyorum. Yani bir bölümde olsa bunu tanıtmak için, e, kullanmak istedim. Gerçekten efsane bir gölge paketi. Sizlerin de kullanmanızı tavsiye ederim. E, S B üç nokta sıfır. Yani iki sıfır kullanmıyorum. iki nokta sıfırda dalgalanmalar oluyor. Bunda en azından yok denecek kadar, hatta hiç yok gerçi zaten de. Yani yok yani dalgalanma yok. Suyun görüntüsü böyle, meşale böyle aydınlatıyor abi. Doygunluğu acayip arttırılmış. En sevdiğim, e, shader pack bu arkadaşlar. V R P'yi bıraktım. Bunun yerine S P kullanıyorum. Şimdi bir yatalım abi. Yayın dışı bayağı bir şalkır kastık gençler. Materyalleri gösterecek olursam bir sürü şalkır kabuğumuz var. Bana demişsiniz ki, e, yayında demişsiniz bunu, bunu bu arada. E, şalkır kutusu yapıp Ender Chest de yapın demiştiniz. Tabii ki yapacağım. E, onun için ne yapmam gerekiyor biliyor musunuz abi? E, obsidyenim var mı benim? Obsidyenim var. Güzel. Aa, incimiz var. <laughs> Ben de yok sandım direkt.
Blaze çubuğu lazım sanırsam. Ee, onu da halledelim. Ender chest yapıyorum şu an. Ee, sandık yapacağız bayağı. beş tane mi yapabildim anca? beş tane şalkı kutu, kutusu yapalım. Vay, güzel oldu aslında şaka maka. Ee, blokları, yani şu kırık taşları, taşları falan buna yerleştirmek istiyorum. Hem bunu taşınabilir, kullanabilirim abi. Bence bunu kullanalım. Sandık odasından çok bunu kullanmamız daha mantıklı olabilir. Bir tane yapıyorum abi. Ne olur ne olmaz diye. Ee, yedekte dursun diye kazmayı atıyorum. Ee, sonracığıma balta şu anlık yok. Şöyle tertemiz yapalım envanteri. Ne olur ne olmaz diye bunları yanıma alıyorum. Şunları koyalım yerine. Bir tane daha ender chest yapalım. Tamamdır. Her şeyimiz hazır olduğuna göre artık, e, End City'ye gitmeye çalışalım. Değil mi abi? Bence gidelim yani şimdiden. Evet, End'i bulduğumuz köye geldik. Hadi, hadi ortaya gidelim de bir. Nereden gidiyorduk? En ortadan kazmıştım diye hatırlıyorum. Evet. Buradan kazmışız. Geldik galiba. Aynen. Stronghold bile güzel görünüyor ya. O derece harika. Buraya ben eşya bırakmıştım sanırım. Burada ne var ki? Ha. Şu çok güzel. Bunu kullanırız. Ee, başka ne kullanabilirim ki şimdi? Başka bir şey kullanamam.
Bir süre sonra.
Lan. Ne oldu bana abi? What? Abi ben nereye gittim? Ben neyin üstündeyim şu an? Bir şey oldu bana. Allah Allah. Evet, hazırsanız atlıyorum. Hadi bakalım. Bu arada shader'ı artık kullanmıyorum ya şu an. Acayip kastırdım. Acayip şarjımı yedi. O yüzden kullanmıyorum şu an. Bu arada kılıç çok tatlı görünüyor değil mi? Tabii ki tatlı görünüyor değil mi?
Her neyse artık gidelim değil mi? Hızlıca gidelim. Bu arada açlıktan ölme riskim var. Ee, yemeği, yemek almadım. Nasıl alacağız şimdi? Abi bura çok korkutucu oluyor ya. Düşeceğim diye korkuyorum bir de. Hadi şuraya gidelim. Bence burada bir çok kolay alalım çünkü e, benim şey acayip sıkıntı yaşar. Bir dakikanızı alacağım. Vallahi çok kolay aldım mecburen. Ölmemek için <laughs> mecburen. Buranın S S'ini alalım. S S'ini alalım ki e, kaybolmayalım. Her şeyi e, riske atmak istemiyorum çünkü. Çankları hayvan gibi yapalım. Bakalım buralarda şey var mıydı? N C T. Aha, orada bir şey görüyorum. Bir dakika. Acaba burada var mı? Yoksa bura benim gittiğim yer mi? Hiç emin değilim ama gidiyorum. Hadi bakalım. Gittik de bir dakika. Bura benim gittiğim yer mi acaba? Asıl merak ettiğim bu. Yayında gitmiştik hatırlıyorum. Burada ölmüştüm ya. Eşyalar şu an kaybolmuştur. Evet. Hatırlıyorum, burayı almıştık, yağmalamıştık. Aynen yağmalamıştık, hatırlıyorum. Başka yerlere gidelim abi. Hızlıca.
Aha, orada bir şey gördüm. Hemen bir dakika bakıyorum bakıyorum hızlıca gidiyorum. Abi bir dakika. Orada gemi var, gemi var mı? Hemen gemi, gemi lazım. Gemi var mı abi? A var. Değil mi? Aynen. Allah'ım şükürler olsun ya. Saatlerdir bunu arıyorum. Allah seni ne etmesin. Saatlerdir ben bunu arıyorum ya. Oh be. O zaman bütün setimi giyeyim. Şalkırları indirmem lazım. Gelin bakayım buraya. Tamam. Yağma başlasın. Hayırdır? İndirdim. Bunu da indirdik. Yayım olsa bunları iyi iyi öldürürdük. Burada ne var? Eklem bacaklarının kıyameti dört. Alalım. Eğer önemli olacak bizim için. dört tane şundan bundan. Hadi bakalım. Gemi. Oha, oradaki şalkırı ne yapacağız? Korkutuyor bu beni. Oo, gel buraya. Buradan kazıp gideceğiz. <laughs> Taktik. İçeri giriyoruz. Of. Koş. Gel buraya. Öldürdüm. Ve gençler, elitramızı aldık. Elitramızı aldık ve sandıktaki lootlara bakalım. Bunlar güzelmiş. Smite var. Nice. Nice abi, nice. Şunu kullanırız ileride. Başka. Başka ne var? Koruma üç. Tamir bir. Of be, güzel. Tamam, bunları netherite'e çevirip hayvanat gibi şey kasabiliriz. Harika.
Smite. Peki Smite ne işe yarıyor cidden? Kritik atınca çok mu vuruyor acaba? Yani çarp herhalde onun ismi. Öyle yani. E bitti galiba. Değil mi abi? Aha burada bir şey, iksir falan görüyorum. Oo, iyileşme iksirleri var. Aldım. Aldım hocam. Şu üstte, üstte bir şey var mı? Oraya gitmek istiyorum da şimdi. Abi ölürüm şimdi, korkuyorum ondan dolayı. Nasıl yapsak? Elytra'yı takıyorum abi. Yani defansım aşırı düşecek ama millet kullanıyor, biz niye kullanmayalım yani. Koşuyorum. İnşallah vurmazlar bizi. Gerçi vursalar da bir şey olmaz gibime geliyor. Bence olmaz. Oha, kanada bak. Kanadı göstereyim mi abi? Oo. Ben şuraya iniyorum. Burada bir şey var mı diye merak ettim de. Neyse abi. Bence gidelim artık. Süper. Kanadı nasıl görünüyor? Ona da bir bakacağız. Oha. Çok güzel bir görüntüsü görüyor, görüntü var. Oha, bu nasıl bir şeymiş? Vay be. Evet, umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Kısa oldu biliyorum ama yapacak bir şey yok. Çünkü fazla müsait değilim bu aralar. Zaten video bile çekememiştim birkaç gündür. Her neyse. Bir sonraki videolarda görüşünceye kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bu arada bu setlere ben bayağı bir büyü basmayı planlıyorum şimdi.